Merhabalar. Örnek sorularla konumuzu iyice pekiştirelim. Kitabımızın kırk birinci örneğini sizlerle beraber çözelim. kırk birinci örneğimiz beş çarpı beş bir sudokudur. birden beşe kadar olan sayıları kullanacağız. Hadi buyurun beraber başlayalım. Şimdi ilk şöyle bir göz gezdiriyorum neler bulabilirim diye. Bakın şu kısma bakıyorum. Şu sütuna. Çünkü iki tane sayı bulmam gerekiyor. Benim işimi bu kolaylaştıracak. bir var, iki var, üç var bu sütunda. Eksik olan sayım dört ve beş. dördü buraya yazamam çünkü bakın burada dört var. Demek ki buranın dördü buymuş. beşi de burası kalacak otomatik olarak. beşi de buraya yazmış oldum. Sonra bakın şu bölgeye bakıyorum. Bakın bu bölgem burası benim. Şu bölgeye bakıyorum. Şöyle göstereyim. Bu bölgede iki ve dört var. Eksik olan sayılar ne varsa bir. biri buraya yazamam. Burada bir var. Ama buraya da buraya da yazabilirim. Herhangi bir mani yok. ikiye bakalım. iki zaten var pardon. Eksik olan sayım bir ve bir. üç var. üçe bakalım. Buraya üç yazamam. Bakın bu satırda üç var. Buraya üç yazamam. Bu sütunda üç var. Demek ki buranın üçü burası. Geriye ne kaldı? bir ve beş kaldı. E biri buraya yazamam. Zaten burada bir var. Demek ki birin yeri neresi? Burası. Şu kısmı silebilirsem evet çok güzel oldu. Demek ki buraya bu bölgemde eksik olan sayım kaç? beş. beşi de buraya yazdım. Bakın bu satıra bakalım. Bu satırda artık eksik olan bir tane sayım kaldı. dört. dördün yeri de belli oldu. Bu bölgemde eksik olan sayım kaç? beş. Bakın bu bölgemde eksik olan sayım kaç? beş. beşi de yazmış oldum. Şimdi bu sütuna bakıyorum. iki, dört ve beş. Eksik olan sayılarım ne? bir ve üç. Şimdi e, üçü buraya yazamam. üçü buraya yazamam. Çünkü bakın burada üç var. Demek ki buraya ne yazacağım ben? bir. Buraya ne yazacağım? Geriye kalan sayım üç. üçü yazmış oldum. Şimdi bu bölgemde bakın şu diğer bölgeyi silelim. Karışmasın. Evet. Şimdi bakın bu bölgemde şu bölgeyi göstereyim sizlere. Evet bakın. Şu bölgemde bir, üç, beş ve dört var. Eksik olan sayım kaç benim? iki. Demek ki buraya kaç gelecek? iki. Bitti. Bu satıra bakalım. Bu satırda eksik olan sayım artık kaç? bir. birin yeri de burası. Bitti artık.
Devam edelim. Burada iki, üç ve beş var. Eksik olan sayım bir ile dört. bir buraya gelemez çünkü bir, burada bir var. Demek ki buranın biri burası. Buraya da dört gelecek. bir, iki, üç, dört. Demek ki bu satırımın beşi de burası. Bu bölgemde eksik olan sayım kaç benim? iki. Buraya da iki gelecek. bir, iki, üç. Buraya dört kaldı. Buraya da beş kaldı. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.